Son günlerde oyuncular sebebi çözülemeyen sebepten dolayı banlanıyor. Uzmanlar araştırmaya devam ediyorlar ama şu anlık bir şey bulamadılar.
Böyle bir gizemi sadece ben çözebilirim. Araştırmalara başlasam iyi olacak.
Merhaba canlar, videoyu böldüğüm için özür dilerim ama yüz aboneye ulaştık ve hepinize teşekkür ederim, cansınız ve herkes yoruma yüz yazarsa sevinirim.
Bu ban defteri sayesinde Brookhaven'deki herkesi banlayacağım ve şehri ele geçireceğim. Şimdi dışarıda oyuncuları banlayayım. Piyango sana çıktı Baldi.
O da ne, şuradaki adam deftere bir şeyler yazdı ve Baldi banlandı. Herkesi banlayan adam bu olmalı.
Neyse, en iyisi eve dönüp orada milleti banlamaya devam edeyim.
Bir yere gidiyor. Ben de gizlice peşinden gideyim. Burası onun evi olmalı. Evine girip defteri almalıyım. Kapıyı nasıl açık unutmuş hala anlayamadım.
Şimdi daha fazla kişi banlamalıyım.
İşte içeride bir şeyler yazıyor. Daha fazla kişiyi bulmadan defteri ondan almalıyım. İşte defteri aldım sonunda.
Dur bir dakika, sen de kimsin ve evime nasıl girdin?
Ben dünyanın en iyi dedektifiyim ve seni yakaladım. Ve şimdi de banlayacağım.
Ne? Hayır, olamaz.